Topa girmeyelim. Şöyle şuradan gidelim. Merhaba Furkan Bey. Merhaba. Selamünaleyküm. Tek başıma kalmalıyım düşünceden sıyrılıp yok yarınların tadı. Umutlu günlerimi yaşamadım sayın. Kırık ve kırıntıdan ibaretim, tedaviler yorgun bırakır. Yapamadım oldum olası. Buz ellerim morgun yarısı. Yüzüm solgun, belki bir gün olgunlaşırım. Güzel gözlerini çekip gözlerimden kaçırır. Saçlarımın dökülmesini beklerken bunun için var olduğum kanısına vardım. Benim için böyle hayat bir yere kadardır. Uzun kırıklara girdim, çok sabır satın aldım. Yarınlarım yandı, umutlanıp uçtum. Çocukluğum suçlu, büyüklüğüm ne yapsın? 24 saatinin 16'sı yatsın. Geriye kalan 5 saate içmeye mi kalksın? Şansı. Furkan Bey, gerçekten çok güzel bir şarkı olmuş. Peki ilerideki düşünceleriniz nedir? Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, başımı yastığa koyduğum an yere düşerim, sakın omzuma yaslanma. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, zehirli günler mi diledin bana? Reçetem tamam, saatimi aksatmam. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, başımı yastığa koyduğum an yere düşerim, sakın omzuma yaslanma. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, zehirli günler mi diledin bana? Reçetem tamam, saatimi aksatma. Aksatma. Ya, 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 ya. Arkadaşlar ortalama kaç yaşındasınız? Abi bir tanesi yazmış, arkanda cin var yazmış. Salak ya. Abi insan ya.